Canlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Yanımda Mert yok ama Mert'le oynayacağım arkadaşlar. Merak etmeyin de oğlum, ben video başlamaz. Başlar. Başlar başlamaz işte. Oğlum ben ne seçtim? Abi bir sa Abi bir salar mısın? Ha bu.
Bir
Daga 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 daga.
Bir anne.
Oğlum bu ne? Sıfırlı. Neyse. Oğlum bir dakika. Aha geldik. Bu ne? Bu ne? Bu değil. Ninja bin. Battle Demon. Dragon yazması lazım. Şu yok. Bu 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 bu. Arkadaşlar bu bu. Bu güzel, bu, bunu oynayacaktık. Evet. İlk defa. Bu kime vuruyor kanka? Bu kime vuruyor? Oğlum bu kime vuruyor? Siz kime vuruyorsunuz oğlum? Maksimum seviye var bende. Olmadı. Of, patates ettim. Siz kime vuruyorsunuz lan? Oy! Gel patates adam. Ben ne yaptım abi sana? Gelin. Aa, atamadım be. Neyse arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir şey yaramıyor ki. Puzzle. Oğlum bu neden böyle olmuyor? Evet, senin ama. Ben ultimi doldurmaya gidiyorum. Neyse şöyle vuralım. Arkadaşlar daha oyunum yüklenmedi. Bu bayağı vuruyor mu? Şöyle. Ya bir sal ya. Arkadaşlar ben şunu seçeyim. Gidelim. Ne yapıyorsun kanka? Uç attı. Aynen kanka. Ben ölmeyecektim de arkadaşlar.
En sonunda. Sıfırla kanka. Bu sıfırlamıyor ki bu. Sıfırla lütfen. Adamın beni sanması lazım. Evet toprak. Yanında toprak var bu arada. Oğlum nerede benim istediğim şey?
Bütün anne.
Ya oğlum istediğim şey efendim?
Bütün anne.
Bütün mü?
Bu değil.
Ne?
Bütün anne.
Arkadaşlar kaldırılmış.
Video. Video.
<laughs> Ya işte.
Video, video, video.
Video bak, bu video burada. Bu, şu an video var.
Bu, o video değil.
Bak şu an video çekiyoruz. Ne yapıyorsun kanka?
Bu da değil.
Oy, combo attım arkadaşlar.
Sana değil.
Abi bir dakika. Bak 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 bu bak burada bak burada şu an bizi duyuyorlar. Ya bak gel gel. Gel bak gel. Ne? Ne oluyor? Ha aga ne oluyor? Oğlum ben daha bir şey atmadım. Gel gel. Gel gel. Ay, vur vur kanka. Ben alacağım seni biraz sonra. Son anda bu arada. Bak sen bak sen buna çok yiyorsun. Ne izliyorsun oğlum? Kadın ay yine yaptı onu. Ne oluyor lan? Kapat sesini kızım.
E, e, babanı.
Gel. Yapamazsın.
Geldik yine Bebo'ya da bak bakıcılık yapmaya da
Şöyle.
Bak şimdi bir daha yapacağım bak. Bak dur. Bak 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 bak. Bak şimdi bak. Geliyor. Dur şuna basket atacağım dur şimdi.
Sen bir git abi.
Haydi. Biberondan basket. Evet.
Abi beni uçurdu. Hiç bunlarla uğraşmayacağım ben.
Ya? Seni gidi seni.
Gel. Abi oha. Ya.
Al bunu da işte.
Neyse. Ne izliyorsun ya? Bebelak.
Floresan gibi parlıyorsun he. Floresan.
Abi bu kim?
Bak burada iş, bak bu da. Bak bu da böyle. Görüyor musun? Yıldızlar.
Bug'a girdi oyun ya.
Bak.
Bu adam bu. Bug'a girdi oyun. Girmedi de hiçbir şey gözükmüyor.
Topçu.
Ne oluyor lan?
Ha bu da oraya pat, patlatan süt.
Bu ne lan? Oğlum ne izliyorsun?
Değiştirelim seni leş gibi. Lan uçma lan. <laughs> Ya bak uçma, altını değiştireceğiz. Geç şurada. Öpüyorum seni de var ya.
Oğlum senin ben var ya.
Neyse hadi bekle. Kaybolmasın kardeşim gibi ha, tamam mı?
Neyse. Bu kim?
Ben üzülmesin, bir şey olmaz.
Sen bir gel.
He?
Nerede lan bu?
Dur sevmedim. Tükürmedi de altını değiştirelim, tamam. Ha, kayboldu lan. Yani ne kayboldu sen de? Al bakayım. Demek Revo çok güçlü oldu ha. Al bakalım döndüren süt. Dünya, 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 dünya.
Tamam arkadaşlar az önce ne oluyor lan?
Evet.
Arka abi bu ne?
Dönme dolap sütü bu.
Abi oyun bug'a girdi.
Sen bir okuyacağım bak bir. He, bak şurada.
Sıfırlayayım mı kendimi?
Bir kedi varmış, bir prens varmış. Geliyormuş, prens geliyormuş.
Bir sıfırlayayım mı kendimi?
Bir de uyudum ya yeter. Bakalım.
Oğlum neredeyim ben? Ha? Buldum. Arkadaşlar. Oh my god. Sen kime vuruyorsun? Şimdi bedelini ödeyeceksin sen.
İşte bu. Şimdi birazcık keyifli. Ben böyle birazcık basket oynayalım. Şuradan şöyle bin sayılık bir atış geliyor. Basket! <laughs> Güzel oldu. Şuradan evin dışına çıkacağım, oradan atacağım. Geliyor, geliyor, geliyor.
Şöyle.
Bakalım. Ay, atamadık ya. Tamam, tamam, tamam. Kaybolsak bir daha bekleyelim.
Abi ge... Tövbe estağfurullah. Ne oluyor bu? Dragon forty Candy.
Revo'nun kardeşi uyanmasın.
Şöyle.
Ama da uykum geldi ya. Ya bu bebek bakıcılığı
Lan bu ne? Oğlum bu ne ya? Oğlum bu ne be? Kaç kaç. Oh son anda kurtuldum.
Geldim geldim. Aslında başladık ama. Eee, hiç şaşırmadım.
Ha, aynı bebe gibi ya. Aynı bebe gibi ya. Bakalım. Ya bunlar da haşhaşı olabilirler ha bu tavan arasında.
Şöyle. Arkadaşlar biraz sessiz. Mert ölmüş. Sonu son anda. Ah, o da gerizekalı. Ya.
Gördün mü? Ben sağlıklı gibi kalmış
Ya oğlum bu kim o?
Gördün mü?
Anneciğim. Oğlum ne yapıyorsun? Abi gözünü seveyim yapma.
Hemen uyuyacaksın ben. Tamam
Evet. Evet. Oraya gidersen kalırsın gider.
Tövbe.
Çünkü çok küçük kaldı.
Ya gel. Lan tamam lan artık hiç sessizlik yok. Pardon abi ben sana karışmadım. Ağaçtaydım ama. <laughs> Hamut abi hamut.
Sen iyi bir tane. Şöyle bak buraya böyle basket topu atalım birazcık. Basket oynayalım bak.
O ne yapıyorsun kanka?
Basket bırak.
Gel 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 gel.
Basket toplarını çıkaracağım burayı var ya.
Ne?
Basket topuyla dolduracağım bu odayı dolduracağım. <laughs>
Ben kaçıyorum. Toprak sesini kısar mısın?
Dedi dedi. Dedi dedi.
Oğlum oğlum Toprak ne izliyor ya?
Ne?
Going going. Şöyle şöyle.
Minnacık. Minnacık.
Oo iyi. Herkesten son anda kurtuldum. Oo sıyrıldı.
Her zaman
Abi ver şunu.
Bir tarafını kabuk, bir tarafını yamuk balık yapıyor kötü oluyor.
Ya yapmayın ya, ultimi dolduracağım.
Evet.
Bak bacon mısın? Bak görürsün şimdi sen. Gel gel. Gel bir dakika. Vur vur sen onu. Ha, tamam. Bak bak siz kime vuruyorsunuz lan? Sen hele kime vur... Ne?
Şurayla şurası var.
Abi oha. Adam ulti açtı. Abi ne oluyor? Dağlar, çağlar geldi. Oo.
Bak bak kuaförün
Abi bu ne? Ha gitti. <laughs> Dogoshinita. Ben seninle uğraşmayacağım. Sen bana vuramadın ki. İkinizi beraber. Öf. Biz. Oha. Bu ne? Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Eğer kanalıma abone olmayı ve like atmayı neydi? Ay kanalıma like atıp ve abone olmayı ay abone olun, ben konuşmayı unuttum bu arada. Abone abone olursanız Mert abimle videolar çekeceğiz. Ne yapayım? Aa gittim. Arkadaşlar bu arada Roblox'u indirmek isterseniz beni oyun.
Yanına bakınca fuarlara Sen beden yüzünü sokuyor
Söyle şunu. Yani ne yapıyorsunuz? Ha? A P K'dan indirebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir duyuru.
Azıcık içim, içimizden bak ben
Neyse şöyle. Ziyakota Sokuto. Kendimi bok sandım. Gel lan buraya. Timsah lan bu. Aga. Ay. Biraz sonra herkesin ağzını yiyeceğim. Bu kanalı çok güzel. Şimdi ultimiz dolacak. Oğlum ulti neden dolmuyor? Sen orada mısın? Yani kafama tüküreyim ben. Ya ver, bu benim. Bu benim abi. Bak. Kimya o. Bak kimya. Çok doğru kimya. Arkadaşlar hiçbir şey yapamıyorum ben ya. Videoyu bırakacağım arkadaşlar ben. Bırakayım mı? Bırakıyorum. dört, üç, iki, bir ve sı şaka. Sakuto. Al, al işte. Ya, çok kötü oldu. Oha. Kimi dövsem? Gel kankam. Ne? Sen kime vuruyorsun? Bedelini ödeyeceksin. Bedelini ödemeden hiç kimseyi sağ salmam. Bunu bilin. Yumruk dalışı da alacağım. Ay al, internet şimdi geldi. Bulcu. Abi. Arkadaşlar görüşürüz. Video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ben gidiyorum.